Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi eFootball oynayacağız. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuna girdik. Ve burada böyle giriş bonusu falan aldık. Şimdi açıyoruz buradan Worldwide paketi. Hadi. Şimdi içi yanmıyor ama dışı yanıyor. Bir şey olabilir bu paketten. İtalyan Lovric kötü. Yine kötü bir paket arkadaşlar. Şimdi de gol olduya gidelim. Ve burada da penaltı kullanıyoruz. Penaltıyı şöyle üstüne vurduk. Maalesef kurtardı. Sert de vurmuştum ama. Şuraya kadar ilerleyebildik. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk on bir böyle Sørloth falan var. Sørloth'u çıkarttık paketten. Sizlerle değil ama başka zaman çıkartmıştım arkadaşlar. <coughs> Pardon. Şimdi Osimhen yerine Sørloth neredesin? Burada Sørloth geçsin. Görmüş olduğunuz gibi doksan altı göstermesine rağmen doksan yedi oldu Sørloth. Şimdi sıradaki rakibimiz Beşiktaş. Beşiktaş ile oynayacağız arkadaşlar. İnşallah yeneceğiz. Şimdi maça girmek üzereyiz. <coughs> Pardon. Şimdi maça girmek üzereyiz arkadaşlar.
Ve şimdi ileri dedik. Maça başlayan taraf Fenerbahçe'miz. Başladık. Beckham, Sörloth, Talisca kaptırdık. Immobile'den aldık. Bir pas Hakan Çalhanoğlu, Musiala, Alexander Arnold, Musiala, Alexander Arnold. Orta içeriye Sörloth ıska geçti. Şimdi Talisca, top dışarıda. Kalede bu arada Beşiktaş kalesinde Ersin Destanoğlu var. Şaşırtıcı bir şekilde Mert Günok'u beklerken. Alexander Oxlade-Chamberlain, Rafa Silva favori onların kullandılar. Şimdi Masuaku, Arthur Masuaku, Gedson, Rafa, Rafa, Rafa Silva çok kötü vuruyor Rafa. Çok kötü bir vuruş geldi Rafa Silva'dan. Top bizde şimdi. Kaptırdık. Rafa Silva, Immobile. Kaptırıyoruz. Taç rakip takımın. Şimdi başlattılar oyunu. Ve top bizde kalıyor. Şimdi Talisca yetişir mi? Talisca yetişti. Talisca. Talisca. Kaleci. Sörloth dışarıya röveşata dene, röveşata gibi bir denemeydi. Top dışarıda oldu. Gördük. Rafa Silva, Gedson, Immobile, Gedson alıyoruz o topu. Sörloth, Sörloth vuruyor son anda kaleci Ersin Destanoğlu. Hacı Ahmetoviç, Rafa Silva, Immobile, Rafa, Beckham, Talisca, Hacı Ahmetoviç, Immobile alıyoruz o topu. Kaptırdık. Arthur Masuaku, Gedson, Rafa Silva, Ciro Immobile, Rafa Silva'dan alıyoruz. Tony Adams. Top bizde kalıyor şimdi. Sörloth kaptırdık. Top rakipte Felix Uduokhai. Ve top rakibimizde kaldı.
Şimdi Masuaku yerde, hakem hiçbir şey yok diyor kaleci Ersin. Kalecileri Ersin Destanoğlu uzun bir top yolluyor. Orada Emirhan Topçu var. Aldık o topu. Bir pas Talisca. Talisca geriye çıkartıyor. Hakan. Hakan vuruyor. Son anda savunma karşılıyor. Ve top bizde kaldı şimdi. Sörloth. Sörloth kaptırıyoruz. Ve ilk yarı sıfır sıfır sona erdi arkadaşlar. Ve ikinci yarıya Beşiktaş başlıyor. Beşiktaş başladı ikinci yarıya. Felix Uduokhai, Arthur Masuaku, Rafa Silva. Rafa Silva alıyoruz o topu. Şimdi Sörloth'a doğru bir top Ersin. Ersin Destanoğlu karşılıyor o topu. Milyon Rashica. Milyon Rashica vurdu son anda kalecimiz İrfan Can Eğribayat. Karşı karşıya pozisyonda müthiş bir kurtarış yapıyoruz. Şimdi orta içeriye sert kale alanına doğru top bizde kalıyor. Tony Adams'ın pası. Şimdi Saint-Maximin'den de bir pas geçmedi. Top rakipte Hacı Ahmetoviç, Milyon Rashica, Ciro Immobile direkt. Direkten dönüyor. Son anda İrfan Can Eğribayat. Ve top bizde. Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin ile gole gidiyoruz. Talisca'ya. Talisca'dan Emirhan Topçu'ya geçmedi. Milyon Rashica. Veriyor Şahin Svensson. Top bizde şimdi. Sörloth, Musiala. Talisca vurdu. Gol, gol, gol. Dakika altmış beş. bir sıfır. Anderson Talisca attı. Bakın işte. Musiala verdi. Talisca çok yavaş vurdu. Ama yine de gol oldu.
Şimdi dakikalar altmış, altmış yedi. Top rakipte. Alıyoruz o topu. Kaptırıyoruz. Chamberlain, Ciro Immobile, Arthur Masuaku, Rafa Silva, Rafa Silva. Alıyoruz o topu. İrfan Can Eğribayat, Hakan Çalhanoğlu, Sörloth. Sörloth'un pası. Saint Maximin. Kaptırdık o topu. Top bizde. Kaptırıyoruz yeniden. Gabriel Paulista. Uduokhai. Hadžiahmetović. Top rakibimizde kalıyor. Svensson. Kaç. Rakibimizin mi bizim mi? Rakip takımın. Rafa Silva yerine Zaynutdinov girdi. Emirhan Topçu girdi rakibimizde maça. Bizde de Emirhan Topçu var ama. Emirhan uzun bir top. Top bizde kalıyor. Geçmedi. Svensson. Joao Mario. Rashica. Rashica yerde, hakem bir şey yok kalk diyor. Top bizde kalıyor şimdi. Alan Saint Maximin. Yamal Musiala. Musiala gole gidiyor ve korner bizim. Şimdi Hakan Çalhanoğlu içeriye orta. Saint Maximin'e doğru top rakipte kalıyor. Zaynutdinov. Zaynutdinov. Ciro Immobile, Zaynutdinov. Emirhan Topçu. Emirhan Topçu. Gole gidiyor Zaynutdinov. Topu dışarıda. Ve maçı bir sıfır kazandık derbiyi. Maçın adamı Anderson Talisca arkadaşlar. Şimdi e, dördüncü sıraya çıktık. Rakibimiz Samsunspor arkadaşlar.
Ve böyle ilk on birimiz görmüş olduğunuz gibi. Kostic'i alacaktım aslında, Emirhan Topçu yerine almayı unuttum arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz. Ve maça Samsunspor başladı. Lubomir Satka, Olivier Nitka, Kingsley, Zeki Yavru, Kingsley alıyor o topu Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin geriye çıkarttı, Emirhan Topçu var orada. Talisca'ya orta kafa direkt. Anderson Talisca. Top bizde kalıyor. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Rick Van Drongelen. Top bizde. Sörloth. Bir pas yeniden Sörloth. Sörloth kaptırdı o topu. Leandro Dimata. Leandro Dimata. Leandro Dimata alıyoruz o topu. Saint Maximin. Emirhan Topçu. Saint Maximin. Emirhan. Emirhan. Ortası Talisca kafa. Vuruş kimden ama ve taç bizim oluyor arkadaşlar. Şimdi tacı kullandık. Bir pas Talisca şutu vuruyor. Top rakibimiz kalecisinden sekti. Vuruş ve gol! Alexander Sörloth. Fenerbahçe'deki ilk golü. Alexander Sörloth. Müthiş bir gol, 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 gol. Sol ayakla dar açıdan müthiş gol. Şimdi santra vuruşunu yaptılar. Lubomir Satka. Top rakibimizde kalıyor. Olivier Nitkan. Emre Kılınç'tan aldık. Upamecano. Top bizde Sörloth. Talisca, Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Sörloth. Gol, gol, gol. Yine attı. Alexander Sörloth. Gol, gol, gol. Müthiş bir kafa golü.
Bakın işte böyle darbeli bir kafa vurdu topa. Ve gol oldu. Şimdi top rakibimizde santrayı yaptılar. Bir top kaybı. David Beckham veriyor. Bir pas. Yeniden Beckham. Beckham az fark ile dışarıya. <laughs> Şimdi avutu kullandılar. Okan Koçuk, Rick Van Drongelen, Mark Bolla aldık o topu. Mark Bolla, Olivier Nitkam, Emre Kılınç, Leandro Dimata, Upamecano ile alıyoruz. Talisca, Talisca vuruyor, top az bir fark ile dışarıda. Zeki Yavru, Kingsley, Okan Koçuk, Okan Koçuk, Rick Van Drongelen, Mark Bolla, Olivier Nitkam, Emre Kılınç. Emre Kılınç'tan aldık. Ve top avuta çıktı. Avutu kullanıyorlar, kullandılar. Zeki Yavru, Lubomir Satka, Yunus Çift, Olivier Nitkam. Ve top rakibimizde Carlo Holse, vuruş, savun kalecimiz. Bu sefer de savunmamız karşıladı ve maçın ilk yarısı sona erdi. iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya biz başlıyoruz. Top bizde kalıyor. Vuruş Musiala'dan, sonunda kalecileri Okan Koçuk ve korner. Şimdi korneri kullandık. Musiala'ya doğru bir top. Musiala verdi pasını. Şimdi Sörloth'a doğru geçmiyor o pas. Top rakibimizde, alıyoruz o topu. Top bizde kalıyor. Talisca. Şimdi Saint Maximin'e ve taç bizim.
Tacı kullanıyoruz. Sörloth'a doğru bir top rakibimizde kalıyor. Aldık o topu. Top bizde. Şimdi ortamız. Talisca kafa gol ama offside. Offside bayrağı havada arkadaşlar. İşte bakın. Pardon, gol sayılmış. Offside zannettim bir an ama gol. Kendi kalesine yazıldı gol. Talisca'ya yazılmadı bu arada. Top bizde şimdi. Sörloth kaptırıyor. Ve top rakibimizde kaldı. Alıyoruz o topu. Sörloth kaptırdık. Emre Kılınç. Alıyoruz. Saint Maximin veriyor. Sörloth kaleci Okan Koçu. Şimdi korneri kullanıyoruz. Kullandık. Hakan. Musiala'ya orta. Top rakibimizde kalıyor. Aldık o topu. Sörloth. Sörloth kaptırdık. Top bizde kalıyor. Gole gidiyoruz. Sörloth, Sörloth, Sörloth attı. Hat-trick. Hat-trick yapan topu eve götürür. Alexander Sörloth sol ayakla müthiş bir gole imza atıyor. Şimdi arkadaşlar top rakibimizde Lubomir Satka, Nitkam, Berat Eser, Nitkam, Berat Eser. Top bizde kalıyor. Kaptırdık Berat Eser'i. Rick Van Drongelen, Berat Eser. <coughs> Pardon. Şimdi top bizde kalıyor. Anderson Talisca. Kaptırdık. Olivier Nitkam'dan alıyoruz o topu. Ve top bizde mi? Rakibimizde kalıyor. Satka. Zeki Yavru. Rick Van Drongelen. Okan Koçuk. Zeki Yavru. Yunus Çift. Leandri Dimata. Emre Kılınç. Olivier Nitkam. Nitkam'dan aldık ve taç rakibimize. Şimdi taç atışını kullanıyorlar. Ve kullandılar. Flavian Tait.
Ve faul bizim. Faul kullandık, kaptırdık. Berat Eser. Alıyoruz o topu, kaptırıyoruz. Top rakibimizde Olivier Ntcham, Emre Kılınç. Alıyoruz. Tony Adams. Şimdi maç sona ermek üzere. Emre Kılınç vuruyor topu ağlarımızda maalesef. Şimdi maç sona eriyor. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın.